Merhabalar arkadaşlar, Örgü Diyarı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ işi model anlatımı yapacağım. Bu şekilde cetvelden yardım alacağım. Cetvel kullanacağım modelimi yaparken. İpim Alize Diva'nın ipi. Böyle çok kalın bir ip değil, merserize bir ip. Tığım da bu şekilde bir nokta altı milim. Şimdi hemen model anlatımıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, zincir çekerek modelime başlayacağım. Modelim beş zincir üzerine oluşuyor. Kenarlarına kenar trabzanı yapacağım. Kenar trabzanlarında oynama yapabilirsiniz. Sayısını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben altı tane trabzan yapacağım kenar için. Evet, ben kısa bir anlatım yapacağım kamera önünde. Benim için bu kadar zincir yeterli. Şimdi hemen modelime başlayacağım. Tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü zincirimden tığımı geçirdim. İkili bir trabzan yaptım. Tekrar tığıma ipimi aldım. Bir yanındakine. İlk sıram bu şekilde sıra sonuna kadar trabzanlarla devam edecek arkadaşlar. Ben şimdi hemen bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı bu şekilde tamamladım. Şurada fazla zincirim var. Hemen onu kesiyorum. Ve bu zincirimi fazlasını burada attım, yok ettim. Şimdi hemen üst sıraya geçeceğim. Burada zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim ve modelimi çevirdim. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane. Ve hemen buradaki zincirlerimin altı değil, ikinci trabzanımın tepesinden tığımı geçirdim ve ikişer ikişer kapatıyorum. üç, dört, beş ve altı seferde kapattım. Tekrar tığıma ipimi alacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Ve yine bir yanındaki trabzanın tepesinden ikişer ikişer kapatıyorum.
Bakın buraya uzun trabzanlar yapıyorum. Buradaki trabzanlar dediğim gibi sayısını azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Ayrıca uzunluğunu da cetvelinizin genişliğine göre değiştirebilirsiniz. Şimdi zincirimle birlikte dört oldu. Bir yanındakine beş, altı trabzan yapacağım buraya. Burada ipimi aşağı indirmek için yine burayı da zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Şimdi bir yanındaki trabzana geçtim ve bunu bakın arkadaşlar buraya battım ve kaydırma tekniğiyle bu şekilde kaydırdım. Hemen şimdi ipimi yana geçireceğim. Yine bir yanındaki trabzana ipimi geçirdim bu şekilde sık iğneyle. Bir tane zincir çektim ve ipimi uzatıyorum. Burada cetvelimden yardım alacağım. İlmeklerimi uzatıp hepsi aynı eşit boyda olsun diye cetvelimi kullanıyorum ki işim daha kolay olsun diye. Bakın bu şekilde ilmeğimi tığa geçirdim. Hemen yanındaki trabzandan tığımı geçirdim ve yine buraya bir zincir yaptım. İpimi uzattım. Bakın ilmeğimi cetvelime geçirdim bu şekilde. Şimdi hemen bir yanındakine geçiyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Bütün modellerim boyunca bu işlemi yapacağım. Kenar trabzanlarıma kadar. beş ilmekten bir modelim oluşuyor. İpimi uzattım. Bakın bu şekilde burada bir modelim oluşmuş oldu. Kaydırıyorum biraz kenarı. Şimdi ikinci modelim için yine aynı şekilde zincir çektim. İpimi uzattım. Zincir çektim. Tekrar ipimi uzattım ve cetvelime taktım. Tekrardan zincirimi çekiyorum. Bakın uzatıyorum. Cetvelime bu şekilde geçiriyorum.
Tekrar zincirimi uzattım. dört ilmeğim oldu. Ve burada da yine beş tane ilmeğim oldu. İkinci modelim tamamlanmış oldu. Şimdi devam ediyorum. Ben üç model anlatımı yapacağım. Yani toplamda üç modelime beşer ilmekten on beş ilmeğim olacak cetvelimde. Yapımı çok keyifli arkadaşlar. Çok da kolay, çok hızlı ilerleyen bir model. Çünkü cetvel uzunluğunda her bir sıramız cetvel uzunluğunda oluyor. İlk sıradan sonra mutlaka denemenizi tavsiye ederim. dört oldu ve şimdi son ilmeğimi yapıyorum. Bakın bu şekilde beş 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 olarak siz de yaparken bu şekilde ayırırsanız ilmek sayınızda karışıklık olmaz. Şimdi hemen bakın bir yanındaki trabzanımın tepesinden geçtim ve bir tane zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Tekrar tığımı burada beş kez alıyorum. üç, dört, beş. Hemen zincirimi çektiğim yandaki trabzanın içinden yine buraya sondaki altı tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar altı trabzanımı yapıyorum. üç oldu zincirimle birlikte. Bakın beş kez alıyorum burada tığıma. Şöyle göstereyim. Ve hemen bir yanındaki trabzanın tepesinden ikişer ikişer kapatıyorum. Tekrar beş kez tığıma ipimi aldım. Bir yanındaki trabzandan bu şekilde ikişer ikişer kapattım. Bakın. Ve son trabzanımı yapacağım. iki, dört, beş oldu. altıncı trabzanımı yine beş kez tığımı aldım.
En sonda zincirlerim vardı. O zincirlerin tepesinden altıncı trabzanımı da bu şekilde yaptım. Şöyle göstermek istiyorum burayı. üç model anlatımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada cetvelimden ilmeklerimi çıkaracağım. Hiçbir şekilde bozulma yapmayacaktır. Ve burada bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Her bir trabzanımın tepesine sık iğne yapıyorum. beş. En başta zincirlerimle çıkmıştım. Orada da bir tane sık iğnemi yaptım. Ve şimdi modelime geçiyorum. Buradan iki, dört, beş tane ilmek aldım arkadaşlar tığıma. Şimdi tığıma ipimi aldım. Bakın beş ilmeğimin içinden geçtim. Ve buraya bir sık iğne yaptım. Bakın bu ortasında ilmeklerimin bir boşluk oluştu. Oradan iki, üç, dört ve beş. Bakın bu şekilde modelim oluşmaya başlıyor. Hemen yan taraftan üç, pardon üç, dört ve yine beş tane ilmek aldım. Bakın bu şekilde. Şimdi yine tığıma ipimi aldım. beş ilmeğimin içinden geçirdim ve buraya ilk sık iğnemi yaptım. beş ilmek aldığım için beş tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Karışıklık olmasın. iki, üç, dört ve son ilmeğim beş. Tekrar burada üç model anlatımı yapıyordum. beş ilmeğim kaldı benim. Siz yapacağınız işin büyüklüğünde zincir çekerek başlarsanız burada beş ilmek değil de altı ilmek de yapabilirsiniz ya da dört ilmek de yapabilirsiniz. Burası da yine sizin zevkinize kalmış. Sadece mantık, kaç ilmek yapıyorsam içine de o kadar sayıda sık iğne yapmam gerekiyor. üç, dört, beş. Bakın modellerim oluştu bu şekilde.
Şimdi kenar trabzanlarımın üzerine sık iğne yaparak yine devam edeceğim. Baştaki zincirimin üzerine batıyorum. İlk sık iğnemi buradan yaptım. altı tane kenar trabzanım vardı. altı tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş ve son zincirlerimden yine altıncı sık iğnemi yaptım. Bakın bu şekilde ilk sıram oluştu. İkinci sıram, ikinci sıramı yaptığım zaman daha net belli olacak. Şimdi yine zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine on bir zincirimi çektim ve modelimi çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tığıma doladım. İlk değil ikinci trabzanımın tepesinden ikişer ikişer kapatarak trabzanımı tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bir yanındaki trabzanımın tepesinden yine ikişer ikişer kapatıyorum. Şimdi ben bu trabzanlarımı tamamlayayım arkadaşlar. Videom çok fazla uzamasın. İkinci sırayı devam edelim. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı tamamladım. Burada yine zincirle aşağı indim. altıncı trabzanımı o şekilde oluşturuyorum. Ve yine burada bakın beş tane sık iğnem vardı modelimin içinde. İlk sık iğnemin şurada zincir gibi görünüyor. Karşı kanadından tığımı geçireceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde ipimi buraya kaydırdım ve bir zincirimi çektim. İpimi uzattım. Şimdi yine cetvelimi alacağım ve cetvelimi burada takıyorum. İlmek boylarım eşit olacak cetvelim sayesinde. Yine dediğim gibi bakın burada sık iğnemin karşı kanadından tığımı geçirdim. Bir zincir çektim ve ipimi uzatıp cetvelime geçirdim. Bu şekilde sıkı, sıkılaştırdım. Çok bol bırakmayın arkadaşlar. Yine bir yanındaki sık iğnemden bir zincir çektim, uzattım. Bir yanındakinden bir zincir çektim, uzattım. Burada hep sık iğnelerimin şöyle netleşsin gösteriyorum. Sık iğnelerimin böyle ortasından değil, şu kısımdan geçiriyorum, yarısından. Bir zincir ve İpimi uzattım. Bakın yine beş modelim, beş ilmeğimi uzattım. Yani bir modelimi yine alttaki gibi kurmuş oldum. Hemen hiç ara vermeden bir yanındaki sık iğnesinden bir zincir çekip tekrar ipimi uzattım. Bir yanındakinden bir zincir çektim. İpimi uzattım. Bu şekilde ikinci sıramı da aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bundan sonra farklı bir işlem yok arkadaşlar. Aynı şekilde devam edecek. Şimdi sizler için kamera arkasında daha büyük bir parçada denemiştim. Onu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimin ilerlemiş hali bu şekilde olacak. Çok çok güzel, böyle tül gibi. Bundan çok güzel yelek yapabilirsiniz bu modelde. Şal çok güzel olur. Onun dışında file şeklinde bluz yapabilirsiniz. Yine file ceket de çok güzel durur. İstediğiniz, dilediğiniz farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Çok beğendim. Yapımı da çok çok kolay. Dediğim gibi çok da hızlı ilerleyen bir model. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için beğen butonuna basarsanız, alttaki zili aktif ederseniz bir sonraki videolarımda anında haberdar olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.